Bulgaristan'ın modern şehirlerinden biri olan Veliko Tarnovo'dayız. Modern olduğunu iddia ediyorum çünkü Şumen'den çıkan birisi olarak burası çok modern oldu. Modern geldi. Şu anda e, Samovodska e, Samovodska diye bir e, tarihi yere doğru yürüyorum. Güzel olduğunu gördüm. Oradan çekim yapacağım. Ee, bu seferki kapsamlı video olacak. Güzel gezeceğim yani, ona inanıyorum. Yolculuğum iki saat yirmi dakika sürdü. Yalan söylüyorum. üç saat sürdü. Ee, otobüsle geliyorsunuz buraya. Tren de var. Şumen'den Etap'ın arabasına bindim. Ee, saat dokuz kırk beşte, saat on iki otuzda buradaydım. Bir şey dikkatimi çekti. Mesela gidiyoruz ya. E, Her şehirde durup yolcular falan alınır ya, hani Türk firmaları gibi. İşte iniyorlar, biniyorlar falan. Burada inip bindikten sonra öyle yolcu kontrolü yok. Kaçırdın kaçırdın. Hani ineyim bir sigara içeyim, bir tuvalete gideyim pış pış yapayım, yok öyle bir şey. Yani hiç öyle yolcu kontrolü yok. Adam direkt biniyor, çalıştırıp gidiyor. Şimdi niye böyle bir evlat acım var benim? Çok fena sıkışmıştım ve inemedim. Evet. Veliko Tarnovo'ya doğru gittik ve buraya kadar tuttum. Bu gereksiz bilgiden sonra da gezimize devam edelim. Hadi bakalım.
Ahşap oymacılığı. Hani lazım olduğu için değil ama oymacılık bu. Şöyle bakalım. Tahtadan. Ee, şimdi geziye devam ediyorum. Hava biraz serinledi. Allah'tan, çünkü acayip sıcaktı. Şapkayı bile takamıyordum. Daha çok terletti. Ama şimdi güzel esiyor. Şimdi o Arnavut kaldırımlı yoldan çıktım ben. Ee, ilginç bir şeydir ki o kadar turistik olmasına rağmen çok e, fazla insan yoktu. Ee, yani tek tük esnaflar oraya oturmuş ama ilginç bir şey var. Esnafları güler yüzlü. Yani ben hatta böyle e, direkt olarak insanları çekerken çekinirim. Çünkü hep böyle bir surat asıklığı vardır. Sanki gece benimle yatmış gibi bir e, tepki verirler. Ama bu seferler tebessüm ediyor, gülümsüyor. El sallayanı bile gördüm. Bu yüzden böyle bir motivasyon bile geldi bana yani. Buradaki esnaflar bile biraz daha güler yüzlü. Ya şeyden kaynaklanıyor galiba. Buradaki yaşam şekli, yaşam koşulları daha mı iyidir acaba? Nedir anlayamadım tam olarak ama iyi geldi. Güzel geldi yani. Şimdi bir kilise var. Kiliseye doğru gidiyorum ben. Girebilirsem içine gireceğim. Giremezsem de yoluma bakacağım. Yapacak bir şey yok. Gidiyor.
Şimdi kilisedeyim ben. Ee, kilisenin kapısı kapalı ama sadece dışarıdan gezebiliyoruz. Ee, kiliseyi gezerken yalnız çok güzel manzara gördüm ben. Yani kilisenin arka tarafında kalıyor. Ee, o manzarayı ben göstereceğim size. Ama öncelikle şunu da söyleyeyim. Buranın bir tarihi dokusu var. Ve zerre hiç dokunulmamış. Yani burası bir işletme olmuş olmasına rağmen tahta, ahşap eski e, gösterişiyle duruyor. Ha bunu buraya göre, yani Veliko Tarnovo'ya göre yenileyebilirler miydi? Kesinlikle yenilerlerdi ama zannedersem bir tarihi dokusu var. Onu bozmak istemiyorlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bu Arnavut kaldırımlı kapalı bir çarşı var. Orası, bu kilise ve az sonra gideceğim şu arkamda gördüğünüz, görebiliyor musunuz? Şurada duran e, kale var. Oralar yan yana. Yani önce şehir merkezinden e, o Arnavut kaldırımlı kapalı çarşıya, tarihi çarşıya geliyorsunuz. Oradan kiliseye geliyorsunuz. Kiliseden sonra e, o e, ta, kaleye geçebiliyorsunuz. Şimdi o kaleye gideceğim ben bakayım. Açık mı, kapalı mı? İnsanların buradan gittiğini, girdiğini falan görüyorum ama e, bir bakalım nasıl olacak. Buradan görünüşü böyle ama. Görüyorsunuz şu anda tam oraya odakladım ben. Ee, şu parmağımla gösterdiğim yer tam kalenin girişi. Oradan itibaren kaleden yukarıya doğru şöyle gezebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Hani çok da ahkam kesmeyeyim. Daha henüz gitmedim ama e, herhalde gidilebiliyor. Çünkü gelenler gidenler oluyor. Görüyorum ben yani. Şöyle yakınlaştırabildiğim kadar son yakınlaştırmamı yaptım. Böyle.
Etrafı da öyle görmenizi istedim. Ben şimdi e, kilisenin etrafından biraz daha dolaşıp kaleye doğru gideceğim. Ondan sonra bakalım yol bizi nereye götürecek. Hadi gezmeye devam edelim. İlginçtir. Kilisenin içine girebildim. Kapı, bir yanda bir kapısı varmış. Ben o kapıyı görmemiştim. Çekimini yaptım. Hayret, kimse de yoktu. Ee, şimdi kiliseden çıktım ben. Kilisenin içi güzeldi bu arada. Kiliseden çıktım. Ee, kaleye doğru ilerliyorum. Ee, kaleyi de çektikten sonra bakalım gelecek başka neresini bulacağız. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ee, hakikaten e, yani şimdi Bulgaristan'ın böyle dışlarına doğru çıktığımız zaman hakikaten de e, ben bir önceki videoda da söyledim. Mitoloji kokuyor. Tarih değil. Tarih başka bir şey. O değil. Mitoloji kokuyor birader. Öyle böyle değil yani. Yani binli yıllardan, bin iki yüz yetmişli yıllardan bahsediliyor. Bu başka bir şey. Ee, yani yaşadığımız yeri keşfetmek gerekiyor. Ben Türkiye'de de böyleydim aslında. Gittiğimde geziyordum hep. Ama nedir olay ki e, orada tabii imkanlarım vardı. Arabam falan vardı. Arabamın sırtında çadırım vardı, kamp malzemelerim vardı, her şeyim vardı. Mesela gittiğim yerde bir hafta kalsam da bana koymuyordu. Yani e, kamp yapıyordum mesela. Ertesi gün gezime devam ediyordum. Burada olmuyor işte öyle bir şey. Şu anda öyle bir sıkıntım var. E, bir araç almak gerekiyor rahat gezmek için. E, ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Bulgaristan'da kamp yapabileceğiniz, e, piknik yapabileceğiniz yerler tamamen halka ücretsiz. Yani öyle Türkiye'deki gibi parselli falan değiller. Yani tabii böyle sit alanları var ama e, Yani sit alanı tabir ettiğimiz yerler var ama öyle işte hoç burası kapalı, et burası böyle, hop burada yapamazsın, hop burada ateş atamazsın, işte burada balık tutamazsın, işte burada çadır atamazsın deyip de işte sizi jandarmanın gelip, korucunun gelip rahatsız ettiği bir yer değil burası. Onu söyleyebilirim. Ve bu arada çok e, tam ortada kaldım ben şu an, yolun tam <laughs> ortasında kaldım. Sağ, sağım solum araba. Böyle. Böyle. Neyse karşıya doğru bir geçeyim. Anam bir araba daha geliyor. Burası biraz daha hareketli bir yer. Ee, kaleye doğru gidiyorum ben şimdi. Aa, şu kale. Şu kaleye doğru gidiyorum şu anda. Ee, oraya giriş sanırım ücretli. Umarım çok pahalı değildir. Yani ne kadar olabilir ki? Neyse bir bakacağız şimdi ne kadar olduğunu göreceğiz.
Тук се сърбява, ами не знам, Милчо,
Kaleye giriş on leva. Niye bilmiyorum, verdim o parayı ben. <laughs> Normalde vermem ama veresim geldi. Şimdi buraya kadar gelmişken işte on leva için geri mi verin yani? Neye vermiyoruz ki on leva? Bir buçuk paket sigara parası. Ah, sigaraya verdiğimiz parayı bari böyle tarihi yerler için verelim dedik. Yani yapacak bir şey yok. Evet ama yalnız manzaraya bakar mısınız? Beni bırakın. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bulgar çok ayıkmış. Daha önceden böyle değildi. Yani mesela e, iki bin on sekizde falan ben geldiğimde iki levalardan, üç levalardan falan böyle yerlere girişler. E, bu son dört beş yılda ne olduysa ataklamış kendini Bulgar. Ve turizm açısından iyi bir kazık bir yer olmuş. Olsun. Ekonomiye katkı olsun. Katkı olsun ki büyüsün ülke. Yani büyüsün aga. Bulgaristan biraz daha şenlenmiş, şahlanmış olur en azından. Yoksa hiç iki levayla, üç levayla falan olacak işler değil bunlar. Evet. Bu arada kaleye girdik. Evet, böyle.
Taş ve mancınık fırlatıyor. Ok fırlatıyor. Age of'tan öğrendiği tek şey bu olsa gerek. Yalnız burası manzarası çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Tam şuralar. Harika. Vallahi şöyle bir mola vereyim diye oturdum. Eh. Hala kaledeyim bu arada. Çekimi devam ediyor. Bayağıdır da çekiyorum. Lan diyeceksin bir on leva verdin, çek çek bitiremedim bir siktir. Şimdi maksat aslında on levası değil, kale aşırı büyük. Yani size nasıl söyleyeyim?
Ya kilisenin ucunu hatırlıyorsunuzdur. Onun tam çaprazından e, devam ediyor e, zıt yönüne doğru. Aşırı büyük. Hani bir yerini çekip de bir yerini çekmemek olmaz. Bir anlam olsun istedim ben. Bu yüzden biraz buraya yoğunluk verdim, önem verdim ama sıkılmayın ya işte bak ayağınıza getiriyoruz mesela buraya gelemeyenler için.
От кулата камбанария на възстановения патриаршески храм Свето Възнесение Господне на Царевец се разкрива невероятна гледка към Велико Търново и околиците.
Ayağınıza getirdik. İzleyin işte. Yorulmuşuz öyle. Şimdi biraz bir de şey var, buhran var ya. Güneş yok pek ama hava aşırı böyle nem.
До върха й можете да стигнете с асансьор.
Ee, ondan sonra cımına basık bir hava var.
There is a breathtaking view of Veliko Tarnovo from the tower of the Patriarchal Church of the Ascension.
Bir de af buyurun sivrisinekler var.
You are able to reach the top by elevator situated at the back of the church.
Resmen Viagra yutmuşlar gibi saldırıyorlar size. Bir de onlarla uğraşıyoruz tabi. Hepsi sizin için. Ey! <laughs> Evet. Size sadece izlemek ve beğenmek kalıyor. Tabi abone olmayanlar varsa aranızda abone de olabilirsiniz. Abone olmak ücretli değil. Ee, böyle gezi videolarım tabii ki daha devam edecek. Şimdi ben size işin mahiyeti için söyleyeyim bak. Bak şimdi şu kısma bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Kilise şurada. Şurada yeşil kubbeli olan. Buraya kadar şöyle bak şöyle. Görüyor musunuz kaleyi? Yani büyüklüğünü size göstermek için e, uğraşıyorum. Bak şöyle devam ediyor. Devam ediyor. Bak. Şurası daha devam. Yani üç yüz altmış derece döndüm şu anda. Ta oraya kadar devam ediyor. İşte bu yüzden burası büyük olduğu için hani gelmişken atlamak istemiyorum. Yoksa hani para vermişliğinden değil. E tabi o da var şimdi on leva veriyorsun. Hani e, iyice gezip görmeden yarım yamalak çıkmak da istemiyorum. Fazla da konuşmak istemiyorum. Çok yoruldum. Biraz dinlenip geziye devam edeceğim. Hadi bakalım.
Bilin bakalım ne oldu? Yarıda kesiyorum maalesef. Yağmur başladı. Evet. Burada da yağmuru yakalayınca ben aklıma bir şey geldi. Böyle iki bin yılında doksan, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında e, tanıştığım Burcu isminde bir kız vardı. Videoları muhakkak e, muhtemelen izlemiyordur. Hatırlamıyordur bile beni. Bu yüzden ismini verebilirim. Problem değil. Mesela biz buluşuyorduk onunla bazen. <clears throat> Her ayrıldığımızda bana yağmursuz kalma Mesut derdi. Kız nasıl beddua ettiyse <laughs> yağmursuz kalmıyorum ben. Sağ olsun. İyi yönde mi diyordu, kötü yönde mi diyordu, onu da çözemiyorum ama herhalde iyi yönde diyordur diye düşündüm. Şu an yağmur başladı. Zaten belli böyle sıkıcı bir hava vardı. Ben de yavaş yavaş gideyim dedim. Uzatmayayım da. Yeter. Yani gösterdik artık göstereceğimizi. Sinekler daha fazla arttı bu arada. Çakırt. Yapıştırayım şöyle kendime. Yağmursuz kalmıyorum Allah'a şükür. Gidiyoruz şu anda. Çıktım. Ee, şeye karar verdim. Ee, böyle tarihi yerleri artık bırakacağım. Şehir içine gitmek istiyorum. Ee, biraz e, yaşantı kısımlarını bir görelim Veliko Tarnovo'nun. Ondan sonra akşam otobüsüne binip gideceğim. Lakin e, ter, terin yanı sıra yağmur çisintileri bir araya gelince rahatsız edici oldu. Ve ben çıkıyorum şu anda. Şehir içinde görüşürüz. Hadi bakalım.